Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Son zamanlarda sosyal mecralarda müşahede ediyoruz ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hakkında çirkin ithamlarda bulunuluyor. Hayatı boyunca bir tek yalana tenezzül etmeyen ve bir tek iman hakikati için canını feda etmekten çekinmeyen ve bu milletin imanını selamette görecek olursam cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım, ruhunu feda etmekten çekinmeyen bir İslam kahramanı hakkında dün neyse bugün de İslam'a karşı olan adavetlerini kusmaktan çekinmeyen, maalesef insanlıktan nasibini almamış çeşitli maskeler altında ülkemizde güruhlar bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mecnun, sihirbaz, kahin demekten çekinmeyen Ebu Cehiller, günümüzde de Ebu Cehiller devam etmektedir. Halbuki üstadımızın bir tek gayesi vardır. O gayesini de kendi dilinden dinleyelim. on dördüncü şuada geçen kendi ifadesi. Bir tek gayem vardır. O da mezara yaklaştığım bu zamanda İslam memleketi olan bu vatanda Bolşevik baykuşlarının seslerini işitiyoruz. Bu ses âlem-i İslam'ın iman esaslarını zedeliyor. Halkı bilhassa gençleri imansız yaparak kendisine bağlıyor. Ben bütün mevcudiyetimle bunlarla mücadele ederek gençleri ve Müslümanları imana davet ediyorum. Bu imansız kitleye karşı mücadele ediyorum. Bu mücahedem ile inşallah Allah huzuruna girmek istiyorum. Bütün faaliyetim budur. Beni bu gayemden alıkoyanlar da korkarım ki Bolşevikler olsun. Bu iman düşmanlarına karşı mücahede açan dindar kuvvetlerle el ele vermek benim için mukaddes bir gayedir. Beni serbest bırakınız, el birliğiyle komünistlikle zehirlenen gençlerin ıslahına ve memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet edeyim. Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh. Allah'a emanet olun.